Tekkal Akademi'de yeni bir çekilişte beraberiz. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Kazanmak için ve öğrenmek için doğru yerdesiniz diyor ve tam kapanma fırsatı adlı canlı yayınımızda katılanlar ve yorumlara kazanmak istiyorum yazanlardan bir kişiye özel ders çekilişini başlatacağız. Yalnız çekilişi şöyle yapacağız. Başlatacağız. Eğer kazanmak istiyorum şeklinde olan bir yorum gelmezse yenileceğiz. Yani diyelim ki bana geldi ama ben başka bir şey yazmışım yorumlara. Kazanmak istiyorum yazmamışım. Başka şeyler yazmışım. Onu saymayacağız. Kazanmak istiyorum yazılı olan yorum gelirse sayacağız. Şimdi videomuzun yorumlarını aldık. Başlat tuşuna basalım ve kimin kazandığını görelim. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, evet, evet. İnanılmaz. Berat nihayet Mayıs ayı geldi. bir Mayıs günü Berat kazandı nihayet. Tebrik ediyorum Berat'ı. Aylardan beri şanssızlığına yanan, küsen Berat nihayet kazandı. Evet, Berat'la ilk fırsatta dersimizi yapacağız. sekizinci sınıf olması da onun bir avantajı. Bakalım. Bir de yedek seçelim. Berat bu fırsatı kaçırmaz ama yine de bir de yedek seçelim. Bakalım yedek kim olacak? Evet. Kitap Dünyası. Bu da Kitap Dünyası da yedek oldu ama Berat e, Kitap Dünyası'na bu fırsatı kaptırmayacaktır. Berat'la dersimizi ilk fırsatta yapacağız. Ola ki Berat mucize eseri yapmayacağım derse Kitap Dünyası ile yapacağız. Evet, Tekkal Akademi'de yeni videolarda, yeni çekilişlerde kazanmak ve öğrenmek üzere görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.